Ebruli Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir tahinli bisküvi tarifim var. Eminim bu bisküvileri çocuklarınız da çok sevecek. İyi seyirler dilerim. Yoğurma kabına bir çay bardağından bir parmak eksik toz şekeri ve bir yumurtayı alalım. Üzerine bir çay bardağı zeytinyağını ekleyelim. Bir tatlı kaşığı pudra şekerini de koyup güzelce karıştıralım. Homojen bir kıvam alan harcımıza iki yemek kaşığı tahini ekleyelim ve tekrar karıştıralım. Bir paket kabartma tozunu döküp üzerine çeyrek limon sıkalım. üç su bardağı unu azar azar eleyerek ilave edip yoğurmaya başlayalım. Bu arada e, videoda çıkmamış ama ben tam olarak üç su bardağı un ekledim ve çok güzel bir hamur oldu. Hamurun üzerine streç film ile kapatıp dolapta yirmi dakika dinlendirelim. Bu arada bir kasede iki yemek kaşığı tahin ve bir buçuk tatlı kaşığı pudra şekerini karıştıralım. Karışıma bir yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekleyip akışkan bir kıvam elde edelim.
Dolapta dinlenen hamurumuzu iki yağlı kağıt arasına alıp yarım santim inceliğinde açalım. Ben kalıp kullandım ama siz su bardağıyla da yuvarlaklar elde edebilirsiniz. Kenarlarda kalan parçaları daha sonra birleştirip onları da aynı şekilde açacaksınız arkadaşlar. Her bir bisküvi hamurunun üzerine fırçayla tahinli karışımdan sürüp susama batıralım ve aralıklı olarak tepsiye yerleştirelim. Önceden ısıtılmış iki yüz derecedeki fırında yedi sekiz dakika kontrollü pişirelim. Fırından çıkan bisküvileri soğuyuncaya kadar dokunmayalım. Tepsiye dizerken de arkadaşlar biraz aralıklı dizerseniz şekillerini korurlar. Ben biraz sık dizdiğim için yayıldıktan sonra şeklini koruyamadı. Siz onu dikkat ederseniz daha güzel bisküviler elde edersiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.